Herkese selamlar. Amazon'dan Amazon'a kazançlı ürün bulma uygulama geliştirmesi üçüncü bölüm ve son bölüme hoş geldiniz. Farklı Amazon pazarlarındaki ürünleri karşılaştırırken Excel'de bazı sorunlarla karşılaşıyorduk. En büyük sıkıntı da fiyat ve ASIN dışında başka bir veri göremiyorduk. Sadece fiyatları karşılaştırabiliyorduk. Eğer kaynak mağazadan iki katı üç katı üzerinde fiyatlara sahip asinler varsa ürün sayfasına gidiyorduk ve analizler yapıyorduk. Yüzlerce ürüne bakarken gerçekten hangisinin sattığını, sales rankı, markasını, satıcı sayısını, en önemlisi de tedarikçisinin kim olduğunu göremiyorduk. Bunu daha nasıl geliştirebilirim? Satıcıların işlerini daha nasıl kolaylaştırabilirim diye düşündüm. Ve bu noktada Google Apps Script ve yapay zeka ile birlikte bir uygulama geliştirmeye başladım. Bunu da sizlerin karşısında aslında adım adım gerçekleştirdim. Uzunca bir süre yoğunluğumdan dolayı uygulamayı bitirme fırsatım olmamıştı. Son bir iki gün içerisinde de geliştirmeye devam ettim ve artık işe yarar bir hale geldiğini düşünüyorum. Peki bu videoda sizleri ne bekliyor? Birazdan sizlerle birlikte uygulamamızın versiyon bir halini test edeceğiz. İki pazar yerini karşılaştıracağız ve karlılık analizi ile birlikte çok mühim olan Keepa verilerini de tek bir ekranda görmeye çalışacağız. Düşünsenize, karlı bir ürün bulacağız ve tedarikçisinin kim olduğunu dahi öğreneceğiz. Bununla da yetinmeyip geçen ay kaç tane sattığını, markasını, ürünün ağırlığını, sales rankını tek bir ekranda bunların hepsini görebileceğiz. O zaman lafı çok da uzatmadan uygulamamızı test etmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bilgisayarıma geçtim ve artık uygulamamızı test etmeye başlayabiliriz. Bunun için bir kaynak bir de hedef mağazaya ihtiyacım var. Kaynak mağaza olarak Amazon nokta com'u tercih ettim. Hedef mağaza olarak da Amazon Kanada'yı tercih ettim. Dilerseniz Keepa'nın çalışmış olduğu diğer pazar yerlerinde de bunu test edebilirsiniz. Evet, şimdi Keepa'ya geldim ve hedef mağazası olan Kanada'daki bazı ürünlere ulaştım. Burada yaklaşık olarak dört bin küsür tane ürün çıktı. Şimdi bunu sizlerle birlikte indireceğim ve bu indirmiş olduğum asinleri bu sefer kaynak yerinde arayacağım. Daha sonra da geliştirmiş olduğumuz uygulamaya bu verileri aktaracağız. Şimdi indirelim. Buna da bir isim verelim. C A liste diyelim. Evet, dosyamız indi. Şimdi gelelim uygulamamıza. Evet, burada bir hedef sekmesi görüyorsunuz. Hedef sayfası. Buraya bunu aktaracağız şimdi. Gelelim içeri aktar diyelim. Karşıya yükle diyelim. Hemen şuradan bir indirilenlerden listemi alıyorum ve içeriye atıyorum. Yüklenmesini bekleyelim. Karşımıza bu şekilde bir seçenek çıkıyor. Burada içe aktarma konumu kısmında geçerli sayfayı değiştir deyip verileri içeri aktar diyebiliriz. Şimdi içeri aktaracak. Biz de buradan aldığımız asinleri bu sefer com tarafında taratmış olacağız. Evet, şimdi geldi ürünlerimiz. Buradan hemen asini bulalım.
Şimdi de yine aynı şekilde com tarafına gidiyorum. Bu sefer Product Viewer kısmına geldim ve kopyalamış olduğum asinleri şimdi buraya yapıştırıyorum ve Load List diyorum. dört bin yüz doksan bir tane ürünü şu anda tarıyor. Bakalım karşımıza ne kadar eşleşen ürün çıkacak, hep beraber göreceğiz. Taramamız bitti. Şimdi buradan çarpıya basarak kapatabiliriz. Burada Configure kısmına Reset Clone diyebiliriz. Ve aynı şekilde az önce Kanada'daki listeyi indirdiğimiz gibi Amerika'daki listeyi de indiriyoruz. Yine C S V olarak indiriyoruz arkadaşlar. Buna da U S A liste diyelim. Evet, bu da indi. Şimdi tekrardan uygulamaya geliyorum. Bu sefer kaynak tarafına geldim. Kaynak tarafında da aynı işlemi yapıyorum. İçeri aktar diyorum. Karşıya yükle dedim. Evet, şimdi yine indirilenler kısmından listemi içeriye aktarıyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Geçerli sayfayı değiştir diyorum ve verileri içeri aktar diyorum. Gördüğünüz gibi bütün verileri içeriye aktardık. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz bu dosyalar üzerinde. Şimdi uygulamamızı kullanabilmek için talimatlara birazcık göz atalım. Evet, talimatlar kısmına geldik. Buradaki yazan A iki A Compare Keepa ne anlama geliyor? Aslında bu benim, e, uygulamaya vermiş olduğum bir isim arkadaşlar. Evet, şimdi adım adım bizim yapmamız gerekenleri burada sıralamışız. E, birinci adımda hedef mağaza Keepa verilerini indirme. Biz bunu indirdik. Daha sonra hedef verilerini Google Sheet'e aktarma. Bunu da aktardık. Üçüncü adımda da hedef asinleri kopyaladık. Dördüncü adımda Amazon nokta com'a göre Keepa'yı ayarladık. Bu sayede com tarafında asinleri arama yapabilmiş olduk. Bunun için de Keepa'nın Data ve Product Viewer bölümünü kullandık. Burada da yine aynı şekilde C S V formatında indirdik ve ilgili yerlere bunları yerleştirdik, içe aktardık. Yani altıncı adımda da kaynak verilerini içeri aktardık. Yedinci adımda da artık panelimiz üzerinden bazı komutlar vereceğiz ve hem karlılık analizi hem de Keepa'daki verilere ulaşmaya çalışacağız. Şimdi artık verilerimizi içeri aktardığımıza göre artık uygulamamızı çalıştırmaya başlayabiliriz. Evet, Amazon F B A sayfasına geldiğimizde bizi bu şekilde bir tablo karşılıyor arkadaşlar. Zaten önceki bölümlerde de bu tabloyu birlikte inşa etmiştik. Uygulamamızı geliştirmiştik sizlerle beraber. O yüzden aşina olduğunuzu düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar sol taraftaki bölüm zaten bizim karlılık analizi yapacağımız kısım. Sağ tarafa geldiğimiz zaman da burada Keepa verilerini görüyorsunuz.
Evet, şimdi peki uygulamamız nasıl çalışıyor? Hemen şu yukarıda gördüğünüz gibi Keepa Panel isminde bir buton yer alıyor. Bu butona bastıktan sonra yine açılan bir alt menüde paneli aç diye bir buton göreceksiniz. Buna da tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, kodumuz çalıştı. Artık sağ tarafta sizlerin de görmüş olduğu gibi bir panel bizi karşıladı. Buradan artık hesaplamaları yönetebileceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk adım olarak burada hedef verilerini çek butonuna basıyoruz. Şu anda işleme başladı. Verilerimizi yavaş yavaş çekmeye başladı arkadaşlar. Bu herkesin bilgisayarına göre veya içeriye aktarmış olduğu veri setine göre zaman alabilir, zaman uzayabilir, biraz daha kısa olabilir. Ee, bitene kadar bekleyin arkadaşlar. Herhangi başka bir butona basmayın. Şu anda bekliyorum. Hedef verilerinin çekildiğini gösteriyor. İlerleme çubuğu da neredeyse yüzde doksana gelmiş durumda. Bekliyoruz. Peki şimdi ne gelecek bizim karşımıza? A S I N, title ve satış fiyatı, F B A, referral fee gibi bilgiler gelecek. Bunu bekliyoruz. Tamamlandığında da zaten burada bizi bilgilendiriyor olacak. Evet, şu anda verilerimiz geldi arkadaşlar. Peki burada hangi veriler geldi? Yine bir üzerinden geçelim. E, A S I N gelmiş, title gelmiş, e, F B A e, fee'leri gelmiş, referral fee gelmiş ve satış fiyatı gelmiş. Peki bunu nereden çekti? Bunu hedef mağaza, yani Kanada'daki, e, bilgileri çekmiş oldu. Şimdi hemen ikinci butona basıyorum. Bu sefer kaynak verilerini çek demem gerekiyor ve kaynak verileri çek dedim. Yine aynı şekilde işlenmesi sürüyor. Hemen sol tarafa geldiğimde şimdi kaynak verilerinden ne çekecek? Buradaki buy price, yani benim satın alacağım tedarik fiyatım gelecek. Bunu da birlikte inceliyoruz şimdi. Burada fiyatı olmayanlara genelde sıfır hanesini göreceksiniz. Şu anda fiyatlarımız geldi. Bunlar bizim tedarik edeceğimiz alış fiyatları. Şöyle sağa doğru geldiğimizde hesaplamaları görüyorsunuz. E, profit olarak, R O I olarak ve marj olarak bize bazı değerler sunmuş oldu. Şimdi artık geriye son bir butonumuz kaldı. Burada da Keepa verilerini çek diyoruz ve basıyorum. Uygulamamız çalışmaya başladı. Şimdi bize Keepa verilerini getirecek. Peki neler getirecek? Biz de o arada bakalım. Geçen ay kaç tane sattığı, sales rank'i, satıcı sayısı, marka bilgisi ve ürünün ağırlığı ve en önemlisi ve bu sizin için çok hoşunuza gidecek olduğunu düşündüğüm için bunu bonus olarak ekledim açıkçası. Satıcısının kim olduğunu göreceğiz. Yani tedarik edeceğimiz bölgedeki, e, Amazon nokta com'da satıcısının kim olduğunu görebileceksiniz arkadaşlar. Bunun sebebi de, yani buraya bu bonusu eklememin sebebi de açıkçası çok uzun bir süre geçmişti bir önceki bölümden. E, aradan geçen süreyi de kendimi affettirebilirim diye bunu da biraz daha üzerine durarak getirmiş oldum. E, şu anda hala veriler çekiliyor. Tabii beş bin tane ürün olunca haliyle birazcık zaman alabiliyor arkadaşlar. Burada sabırlı olun. Başka bir butona basmayın ve bekleyin.
Süper. Şu anda Keepa verilerimiz de geldi. Şu anda gördüğünüz gibi bakın bazı satıcılar var. Üçüncü parti olarak görünüyor. Bazı tedarikçiler Amazon olarak görünüyor. Eminim bu sizin çok hoşunuza gidecektir. Bayağı bir işinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Peki şimdi karlılıkları getirmiş oldu. Aynı zamanda Keepa verilerini getirmiş oldu. Şimdi karlı ürün bulabilecek miyiz? Bir de onu inceleyelim. Burada yapacağım şey arkadaşlar hemen üst tarafa bir filtre eklemek olacak. Geldim. Burada ne yapabiliriz? Mesela diyebiliriz ki şuradan üç doların üzerinde göster diyebiliriz. Büyüktür veya eşittir'i seçebilirim. Hatta üç dolar olmasın, on dolar olsun ya da e, yedi dolar olsun. Bu şekilde tamam dedim. yedi doların üzerindeki fiyatları getirdi. Şimdi burada sağ tarafta herhangi bir veri göremiyorsanız büyük ihtimalle bunların alış fiyatı yok arkadaşlar. Hemen şöyle sola doğru geleyim. Bakın alış fiyatı olmayanlar sıfırlar. O yüzden bunları neden bu şekilde gördüğünüzü anlatmaya çalışıyorum. Burada da şunu yapabilirsiniz. Sol tarafa gelip Buy Price kısmından sıfır olanları kaldırabilirsiniz mesela. Şimdi geldik. Evet, şu anda karlı ürünleri gösteriyor bize. Ne kadar varmış mesela? Hemen bakalım. Sağ taraftan şöyle topla diyelim. Şu an doksan bir tane ürünün karlı olduğunu söylüyor bize. Ve bu ürünler arkadaşlar satan ürünler. Yani ben Keepa'da ellinin üzerinde satışı olan ürünler olsun diye filtreledim. Şöyle sağ tarafa doğru geldim. Bakın ürünler altı yüzden fazla satıyor. iki yüzden fazla, elliden fazla satıyor. yüzden fazla satıyor şeklinde. Hatta burada bu filtreyi biraz daha daraltalım. Mesela diyelim ki sadece Amazon'un olduğu ürünleri bize getir. Hemen Amazon'u seçiyorum ve karşıma şu anda dört bin tane, beş bin tane üründen ama ellinin üzerinde satan filtreme istinaden bu şekilde oldu. Ve otuz, yirmi iki tane ürün şu anda karlı olduğunu görüyorum. Şöyle de yapabilirim. Burayı da küçükten büyüğe doğru sırala diyebilirim. Şimdi sizinle birlikte bir tane karlı ürün inceleyelim. Hemen şöyle en sola geldim ve A S I N'i kopyaladım. Ee, gelelim şuraya. Buradan Kanada mağazasına yapıştıralım bakalım. Fiyatlar doğru gelmiş mi? Karlılık gerçekten var mı? Şimdi inceliyoruz. Ürünün satış fiyatı otuz iki nokta doksan yediymiş. Bakalım gerçekten o şekilde mi? Hemen sağ tarafa geldim. otuz iki nokta doksan yediden satış fiyatı var. Peki gerçekten alış fiyatı bunun on üç nokta kırk altı mı? Onu da nasıl kontrol edebiliriz? Şimdi satış fiyatımız tuttu.
Gelelim alış fiyatına. Alış fiyatı on üç nokta kırk yedi olarak görüyorum ben buradan. Kanada doları olarak gösteriyor. Şuradan inceleyebilirsiniz. on üç nokta kırk yedi. Peki benim buradaki rakamım ne? Evet, on üç nokta kırk yedi. Harika bir şekilde çalışıyor. Şimdi şöyle de bir test edelim mi sizinle? Peki tamam, F B A fee'ler var burada, referral fee'ler var ama gerçekten, e, doğru hesaplamış mı? Bunu da nereden teyit edebiliriz? Bakın mesela uygulamamız bu üründen her şey dahil, e, kargo hariç bu arada. E, demiş ki yedi dolar kar edersin ve yüzde yüz elli iki R O I'in var demiş. Şimdi gelelim biz de madem öyle buradan alış fiyatımızı yazalım buraya. Seller Amp'ten yapalım bunu. Alış fiyatını on üç nokta kırk altı olarak gireceğim. Hemen geldim. on üç nokta kırk altı dedim. Enter'a bastım. Şimdi burada diyor ki altı nokta seksen yedi profitim var diyor ve yüzde elli bir, e, R O I'm var diyor. Peki bizim neydi buradaki R O I'miz? Hemen bakalım. Bizim yüzde elli ikiye yedi dolardı. yüzde elli bire altı seksen yedi. Büyük ihtimalle satış fiyatında ufak bir değişiklik olmuş. Ee, bakalım otuz iki doksan yediymiş. Şu anda otuz iki yetmiş beş. Peki otuz iki doksan yedi yapalım mesela. otuz iki nokta doksan yedi. yüzde elli iki ve yedi nokta sıfır altı. Yani bu da demek oluyor ki bu ürünle alakalı tüm verileri doğru bir şekilde çekmiş. Hem referral fee'yi hem, e, F B A fee'yi hem de buradaki gördüğünüz, e, oranları hepsini doğru bir şekilde çekmiş. Peki gerçekten elliden fazla satıyor yazıyor ya, bu da gerçekten doğru mu acaba? Bunu da teyit edelim. Şöyle aşağıya geldim. Gördüğünüz gibi burada da doğru bir şekilde çekmiş. Yani elliden fazla sattığını gösteriyor. Şimdi bu böyleydi. Bir başka ürüne gidelim şimdi. Şurada mesela yüzden, yüzden fazla sattığı görünüyor. Ha, şurada mesela markalara özel de, e, bazı elemeler yapabiliriz. Mesela, e, diyelim ki ben Karyola'yı satamıyorum mesela. Böyle bir marka bana kapalı. Ben bunu, e, eleyebilirim mesela. Buradan silebilirim bile hatta. Hemen şöyle gelelim. Başka bir ürüne gidelim şimdi. Bunu da bir test etmiş olalım. üç yirmiden alıyormuşum. on yedi doksan yediden satıyormuşum. Bakalım doğru mu? Ee, şu yazılım çalışmadı şu anda. Cross Compare Amazon Price şeklinde. Madem öyle biz de, e, zaten buradan bakabiliriz. üç yirmi dolarmış. üç nokta yirmi dolarmış. Kanada doları olarak veriyor bana bu. Hemen yazalım. üç nokta yirmi. Burada ne kadarmış? üç nokta yirmi. Tamamdır. Ne kadar kar ediyormuşum? yüzde iki yüz otuz R O I'ye sahip oluyormuşum ve yedi nokta otuz altı benim profitimmiş. Gerçekten satış fiyatı on yedi doksan yedi mi? Bakalım. on yedi kırk dokuza düşmüş. Tamamdır. Biz yine bir hesabımızı teyit edelim. on yedi doksan yedi yazalım mesela.
yüzde iki yüz otuz ve yedi nokta otuz altı. Hemen geldim. Şu anki güncel fiyatını eşledim. Yine altı doksan altı profiti olan, yüzde iki yüz on yedi R O I'ye sahip olan bir karlı ürün bulmuş oldum şu anda ve aylık otuz üç tane satıyormuş. Elbette ki buradaki tüm ince detaylarına sizin bakmanız lazım. Burada satıcı sayısına, rakip analizine, e, birçok özelliğe zaten sizlerin bakması gerekiyor. Bunun dışında başka neler yapabiliriz? Şimdi uygulamamızı bu şekilde kullandık. Mesela, e, buradaki ürünleri ben satmaya karar verdim diyelim. Şöyle bir şey yapabilirim. Mesela bunları alırım. Gelirim. Yeni bir sekme açarım buraya. Bunları buraya yapıştırabilirim. Artık bunlar üzerinde çeşitli oynamalar yapabilirim. Yani yanlarına notlar yazabilirim. E, ürünleri renklendirebilirim, silebilirim. Yani birçok şeyi burada yapabilirsiniz. Bu da aslında sizin buradaki, e, mesela diyelim ki bugün ayın kaçı? Bugün ayın altısı sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi dört dersiniz ve, e, bu bulduğunuz ürünler üzerinde almış olduğunuz notları buraya kaydedebilirsiniz. Her defasında yeni bir sekme, yeni bir sayfada açabilirsiniz. E, bir de son olarak uygulamamızın yine güzel bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi burada işimiz bitti. Araştırmamızı yaptık. Yeni bir sayfaya bazı ürünleri aktardık. Ee, daha sonra artık bu sayfa bizim dashboard'umuz olduğu için, yani bu sayfada, e, herhangi bir değişiklik, herhangi bir düzeltme, bir şey yapmamamız gerektiği için, çünkü burada, e, formüller bulunuyor. E, bizim tekrardan yeni bir liste çektiğimizde Keepa'dan bunu tekrardan buraya aktarabilmemiz için şunu yapmamız gerekiyor. Öncelikle biz bir filtre koymuştuk. Her ihtimale karşı bunu bir kaldıralım. Daha sonra da verileri silmemiz gerekiyor artık. Bunun için de yine panel kısmına geliyorum ve burada verileri sil diyorum. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Bütün tablodaki formüller hariç bütün her şeyi silecek. Tertemiz bir sayfa bırakacak bize ve yeniden çalışmaya başlayacağız. Şöyle bakıyorum. Her tarafı tamamlamış, temizlemiş ve artık yeni bir liste içeriye aktarabilirim. Bunun için de yine hedef ve kaynak tarafında önceki buraya içeriye aktardığımız verileri silmem gerekiyor. Hedef tarafında sildim. Kaynak tarafında aynı şekilde siliyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, uygulamamızın tanıtım videosunu geç de olsa sizlerle paylaşmış oldum. Hepinizin fayda sağlayabileceğini düşünüyorum. Umarım bundan sonra daha karlı ürünler bulursunuz ve Keepa analizi ile birlikte kendinizi bir üst levele taşırsınız diyorum. Benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.